Öğretmen hem can hem canandır. O yüreğimi kutsal bir sandık gibi açarken titreyendir. Bana doğru eğilen, eğildikçe yükselendir. Eldir, ayaktır, yürütendir, düşleriyle geleceği büyütendir. Çocuktur adım, tomurcuktur umutlarım. Hangi dalda açsam o ışık arar bulur beni. Anam gibi bağrına basar, yar gibi sarar beni. Bir çocuğun yüreği bir anaya, bir yâre, bir de açılır öğretmene. Bir çocuğun yüreği çiçek çiçek saçılır öğretmene. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Kalem tutmayı öğrettiğin için. Yardım gelenliğin için. Arkadaşlığın için. Yol gösterdiğin için.
Babalığın için.
Beni sevdiğin için. Harcadığın zamanlar için. Anlayışın için.
Beni anladığın için.
Şefkatin için. Bana sarıldığın için. Elimden tuttuğun için.
Bana okumayı öğrettiğin için.
Sabır gösterdiğin için.
Dürüstlüğün için.
Öğretmenim olduğun için. Beni kucakladığın için.
Fedakarlıkların için.
Dostluğun için.
Yolumu aydınlattığın için.
Söz verdiğin için.
Başımı okşadığın için.
Bana olan saygın için. Saygın için. Beni koruduğun için.
Bize sahip çıktığın için.
Harfleri öğrettiğin için.
İhsan gülümsemen için.
Geldiğin için.
Yazmayı öğrettiğin için. Koşulsuz sevgin için.
Bize olan inancın için. Kendimizi yalnız hissettiğimizde. Hep yanımızda olduğun için. Emeğin için.